Uyandığımda her sabah elim arar seni ve gözlerim, kitap sahillerinde oturup sayfalarca seni özlerim. Alışamam yokluğuna, alışır gibi yaparım. Atar sokağa kendimi, bedava keder satarım. Ben mi maceranın peşinde, macera mı benim içimde? Tutamazken gerçeğin elinden, nasıl da koşar içim korkusuzca ve kahramanca düşlerinin peşinden. Bir şarkı bulurum kendime, uzanır mısralarına yatarım. Başımı göğsüne koyar, kapatır gözlerimi, ağlarım. Sonra kuşlar gelir aklıma, heyecan.